Arz odasının önündeyiz. Şu anda Bab-ı Saade'den geçtik. Yani huzur kapısı sarayın, asıl sarayın ilk bölümüdür burası, arz odası. Padişahın huzurunda kendisine arz edilen her şey bu odada arz edilir. Yabancı elçiler, mektuplar, hediyeler vesaire. Bu arada padişaha sunulan hediyeler bizzat padişahın huzuruna getirilmek yerine şu gördüğümüz kafesin önüne bırakılır. Eğer padişah hediyeleri beğenirse has odaya aldırır. Beğenmezse darphaneye götürür, para olarak eritilip bastırılması için gönderilir. İçeride padişahın tahtından başka oturulacak bir şey de yok. Çünkü padişahın huzurunda oturulmaz. Aynı zamanda içeride bir çeşme var. Bir çeşme de burada var. Bu çeşmeler daima açıktır. Çünkü padişahla konuşulurken dışarıdan ses duyulmasın ve dinlenmesin diye su sesi insan sesini boğar.